Tabi burada e, zikrullah yaparken mümkün olduğu kadar birbirimize dikkat ediyoruz. Bizim zikrimizde şu yok arkadaşlar. Yani şöyle öne arkaya bizde öyle bir şey yok. Üstadımız ayak yerinden kalktığı zaman raks olur, zikrullah bozulur derdi. Ayak yerinden kalkmayacak. Bizim zikrimiz nasıl? Hem de zikrullah esnasında e, birbirimize böyle bakalım. Şu omuzlarımız var ya, Mehmet şöyle bak. Şöyle omuzlar omuz omuza geldik. Biraz sıklaşacağız bunu böyle. Şimdi ben böyle, kardeşimiz daha arkada olursa olmaz. Aynı şekilde bir de zikrullah esnasında dil var ya dil. Aynen dil hareketsiz böyle şey yapmayın. Çok yorar adamı. Ciğerini sökülür böyle. Bunu dili böyle aynen hareket ettirelim içeri. Görüyor musunuz şeyini?
Tam söylemek lazım.
Aynen tam söylemek lazım. Eğer ki bunu böyle böyle şey tutup da öldürür, yorar sizi, perişan eder. Onun için böyle e, kalbi dendiği zaman da aşk dendiği zaman la la illallah, la la illallah. Bu şekilde. Allah lafzında da böyle. Ama en önemli bizim dikkat edeceğimiz hadise, yani şimdi bak üç kişiyiz böyle. Ben böyle şeyde kalıyorum. Ötekisi böyle çok aşağı, çok ileri falan şey değil. Birbirimize sabit sıklaşalım, şöyle safları tam sık tutalım. Şöyle tam omuzlarımız birbirimize temas etsin, temas etsin. Hepimizin yani çok geri kalmayalım. Hep beraber şöyle yavaşlatılmış şekilde bak. Hep beraber yapalım. Bu şekilde. Ha, yeni geldik. Yanımızdakine bakalım. Nasıl yapıyor? Yani ama tek ısrarım şu, böyle öne arkaya değil. La la illallah. Öne arkaya değil. Sağ sol. Sağ sol. Bu şekilde. Yani böyle siz kendiniz görmüyorsunuz ama arkanızdan mesela baktığınız zaman gerçekten çok böyle hani bir çiçeğin, bir gülün açılıp kapanması gibi bir görüntü var. Onu yap, şey yapmamız lazım. Yani bizden de istenen bu aslında. Yani güzel gözüksün diye değil. Bundan Rabbimiz razı olsun diye. Bundan Efendimiz razı olsun diye. Bundan Piri, Piran Efendilerimiz razı olsun. Bundan Üstadımız razı olsun diye. Allah hepinizden razı olsun. Rabbimiz bizleri o başaklar gibi böyle sallananlardan, sallanarak zikredenlerden eylesin. Son nefesimize kadar inşallah.
Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, yuhyi kalbi zikrullah, la ilahe illallah.
Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, yuhyi kalbi zikrullah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Sultanım, dargın bizlere sultanım, bizlere yangın katma sultanım, bizlere dartma katma sultanım, bizlere dartma. Sultanım, Mevlana Hazretleri, Mevlana Hazretleri, Bayram Hazretleri, Mevlana Hazretleri, Sevsinler, sevsinler. Kalbi. Nefesle kardeşler.
Halkayı zikir kurulur, canlar tene vurulur. Allah rızası umulur, la ilahe illallah. Allah rızası umulur, la ilahe illallah. Kılıcını boyuna takanlar gelsin, bu meydana canını verenler gelsin. Allah rızasını arayan gelsin. La ilahe illallah. Allah rızasını arayan gelsin. La ilahe illallah. Zikreylediğim zaman cevap verir Hak hemen. Koymaz gönülde güman. La ilahe illallah. Koymaz gönülde güman. La ilahe illallah. Halkayı zikre oturur, aşkı vadesin doldurur. Zikrin eftali budur, la ilahe illallah. Zikrin eftali budur, la ilahe illallah. Dervişlerin maksudu, aşıkların matlubu, zakirlerin mahbubu, la ilahe illallah. Aşıkların mahbubu, la ilahe illallah. Nefsi aşka sevk eyle, zikrin Zevki zevk eyle, gel diyelim şevk ile, la ilahe illallah. Gel diyelim şevk ile, la ilahe illallah. La ilahe illallah. Tevhid kalbin cilası, siler kalplerden fası, razı olup Mevlası, la ilahe illallah. Razı olup Mevlası, la ilahe illallah. Başıma derler budur, dervişe hasret budur, aşiye vuslat budur, la ilahe illallah. Aşkiye vuslat budur, la ilahe illallah.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İlahi ente maksudu ve rızayken matlubi ya Hazreti Allah. Celle şanuhu, celle azametuhu. Sandalye gel. Şöyle yine sık tutalım. Sık tutalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El evvelu Allah.
Celle Celaluhu.
El zahiru Allah.
Celle Celaluhu.
El batinu Allah.
Celle Celaluhu.
Her dertlere derman Allah.
Celle Celaluhu.
Celle şanuhu. Celle azametuhu. Allah diyelim kardeşlerim. Hep sağımıza hep solumuza. Allah, Allah.
Allah, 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 Allah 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 Allah. Hakkın Habibinin sevgili dostu, Hakkın Habibinin sevgili dostu, Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı. Kabe yollarında Veysel Karani, Kabe yollarında Veysel Karani.
Harbi.
Anasından doğdu, dünyaya geldi. Anasından doğdu, dünyaya geldi. Melekler altında kanadını yaydı. Melekler altında kanadını yaydı. Resulün hırkası tacını giydi. Resulün hırkası tacını giydi. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Anasından destur aldı durmadı, anasından destur aldı durmadı. Kabe yollarını geçti boyladı, Kabe yollarını geçti boyladı. Vardı o Resulü evde bulmadı, vardı o Resulü evde bulmadı. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Sabah namazını kılar giderdi, sabah namazını kılar giderdi. Hakkın bin bir ismini Zikrederdi, Hakk'ın bir ismi zikrederdi. Allah diyor diyor deve güderdi. Allah diyor diyor deve güderdi. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Elinde asası hurma dalından, elinde asası hurma dalından, elinde hırkası deve yününden, elinde hırkası deve yününden. Asla hata gelmez onun dilinden, asla hata gelmez onun dilinden. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Peygamber mescitten evine geldi, Peygamber mescitten evine geldi. Veysel nurunu kapıda gördü, Veysel nurunu kapıda gördü. Sordu Fatıma'ya evine geldi, sordu Fatıma'ya evine geldi. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Allah, Allah, Allah. Aşık Yunus eder, biz de varalım. Aşık Yunus eder, biz de varalım. Ayağının tozuna yüzü sürelim, ayağının tozuna yüzü sürelim. Ol mübarek hüp cemalin görelim, ol mübarek hüp cemalin görelim. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. İlahi ente maksudu ve rızayken matlubi ya Hazreti Allah.
Celle Celaluhu.
Celle şanuhu. Celle azametuhu. Kardeşlerim hem hay hem de hu ismi şerifini hem sağ hem de zikredeceğiz inşallah. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri son nefesimize kadar lisanımızdan eksik etmesin.